Defterim.
Aa ama bak böyle paspal paspal olmaz. Yani görüşmelerde duruş, güven çok önemli.
Nasıl? Bu duruş iyi mi?
<laughs> Ya öyle değil mi oğlum? Yani bir takım elbise, bir gömlek, ciddiyet lazım.
Hı.
Sen artık sonuçta bir eleman değilsin. Kendi işini pazarlıyorsun.
Ya çok güzel konuşuyorsun Deniz olan da. Oğlum bende gömlek, kravat, takım elbise falan ne arar? Yani bir düğünlük smokinimiz vardı. O da abimlerde. Hayda. Aha abim arıyor. Alo abicim.
Neredesin oğlum? Ne yapıyorsun bakalım?
Nerede olacağım abi? Dershanedeyim ya.
Dershanedesin. Oğlum akşam oldu. Bu saatte ne dershanesi ya? Kaçta dağılıyorsun dershane?
Deneme sınav var abi şu an. Biz onu yapıyoruz. 7.30'da dağılıyor dershane.
7.30. Ha, iyi iyi.
İyi iyi tabii de abi. Sen niye bu kadar soru soruyorsun ki şimdi?
Ya oğlum ne diye soracağım? Biz işte yengenle konuşuyorduk şimdi. Ya biz dün senin haline biraz üzüldük yani. Diyoruz ki akşam bize yemeğe gelsen ha. Böyle dershaneden sonra falan gelir misin yemeğe?
Yemek mi? Aa tabii tabii gelirim abi. Yemeğe ben gelirim ya. Tamam.
Ha iyi tamam o zaman. Kurs çıkışı bekliyoruz Efe. Hadi öp.
Ne yemeği şimdi bu Metin? Ya ben öyle yemek falan hazırlamadım. Yani ne yiyecek çocuk eve gelince?
Aşkım boş ver, sen bir şey hazırlamasan da olur. Biz gidelim saat 7.30'da bunun dershanenin oradan alalım da. Bakalım alabilirsek ben onu İstanbul'un en güzel lokantasına götüreceğim yedirip içirmeye.
Şüphem var yani, öyle mi diyorsun?
Vallahi Gönül, dün ben biraz şüphelendim yani. Gözümle görmeden inanma.
Peki ya gitmiyorsa dershaneye?
O zaman da İstanbul'un en güzel köprü altına çekerim ben onu. Şimdiye kadar yediklerini içtiklerini hepsinden bir güzel burnundan getiririm. Sonra da bir güzel orada boğarım. Boğar mıyım? Heh. Bakalım.
Allem ettin, kallem ettin, bizi yine yalanlarına ortak ettin ha. Tam başımız yalandan kurtuldu diyoruz, bir yenisi daha çıkıyor. Nereye kadar gidecek bu?
Nereye kadar gidecek birader? İşleri yoluna sokana kadar gidecek. Yani o yalanlar da olmasa kimseyi bir şeye ikna edeceğimiz yok ki oğlum.
Abi nereye mi gidiyorsun sen şimdi akşam?
Ha, ne oğlum takım elbise olayını halletmem lazım ya. Yoksa işim olmaz ya.
Ulan sen var ya sen.
E sen de kuzuyu çağırırsın eve işte. Hem güzel romantik bir yemek yersiniz. E bak sobanız da var.
Çağırmadığımı nereden biliyorsun?
Ulan sen var ya Kamil amcanın kullandığı kadar varsın ha. Ne ara konuştunuz be?
Ne bileyim işte, izin alırsa gelebilecek, konuştum ben.
Bak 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 sen şuna bak.
Ya hadi abi, nasıl yakılıyor bu soba? Yak şunu, üşüdüm ben. Hadi.
Hayırdır, nereye küçük fare akşam akşam?
Ya Efe çağırdı da hani dün soba falan götürmüştük ya.
Katalitik'te kestane partisi yapacaksınız o zaman ha?
Yok be abla. Yani artık evleri yeni, sobaları da var. Hem yanıyor da. Sen de gel birlikte yeriz. Sonra biz seni bırakırız dediler.
Olmaz öyle şey Aslı. Bak burada sofra kuruldu. Hadi otur.
Ya abla ama söz verdim ya.
Oh iyi be. Yani babamlar kapıdan sen bacadan, ne güzelmiş. Ya sen giderken babam Deniz'e nasıl baktı görmedin galiba Aslı. Hadi otur oturduğun yerde dedim sana.
Pozlara bak. Annem geçtin ha.
Ya sen de amma yaptın Canan'a. Ya sanki Deniz tanımadığımız itin uğursuzun tekidir ya. Ya bırak kız gitsin arkadaşlarıyla gezsin dolaşsın. Hem ben buradayım eniştesi olarak. Sana ne oluyor ya?
Aslansın enişte. Sahi mi?
Sahi ya. Hem bolca da selamımı söyle. Ama 2 saat sonra da burada olacağını da söyle, tamam?
Tamam.
Hadi bak.
O zaman ben gideyim. Enişte bu iyiliğini unutmayacağım. Hadi ben o zaman kaçtım. 2 saate kadar hemen dönerim. Hadi bay bay.
Ha? Babamlar otobüsü falan kaçırıp gelivermeli enişte bey. Ben o zaman görürüm sizi.
Efendim?
Gelebilir miyim?
Vallahi onu sormakla biraz geç kaldım. Bunu Almanya'dan habersiz geldiğinde soracaktım.
Odan çok güzelmiş. Çok şanslısın. Konağın en güzel odasını sana vermişler.
Ha, öyle oldu. Ben biraz sorunluyum ya. El üstünde tutmaya çalışıyorlar. Ne yapsınlar?
Kim bu çocuk? Bugün dedeni ziyarete de geldi yanında biriyle. Erkek arkadaşın mı?
Eski sevgilim diyelim.
Biraz bahsetmek ister misin?
Hayır. Ama sen bir şey istiyorsun belli. Benle ilgileniyormuş gibi yapmana gerek yok. Dinliyorum.
Ne güzel işte. Artık ev de ısınıyor. Yavaş yavaş her şey yoluna girmeye başladı.
Asıl benim işlerim bir yoluna girsin. Bak daha neler olacak kuzum. Mesela bu akşam çok önemli bir toplantım var. Gidip takım elbise ayarlayacağım.
Hayırdır, nereye gidiyorsun?
Metin abi çağırdı, rapor verecek.
Böyle konuşmamıştık ama ya.
Oo kızım, herkes sevgilisiyle baş başa kalmak ister. Siz benden gider ayak hesap soruyorsunuz. Bakın keyfinize ya. Aha. Aha abim. Hii, saat 7:30 olmuş ya.
Alo abi. Nerede olacağım? Dershanedeyim abi. Ben son soruya kadar çözdüm. Tamam geliyorum işte, şimdi çıktım. Tamam soğutmayın yemekleri, ben geliyorum ya. Hadi. Üf, gençler ben acayip geç kalmışım, hemen kaçıyorum. Hadi görüşürüz. Bakın keyfinize.
Hadi kardeşim bol şans.
Bay bay. Abi.
Metin sakin ol. Metin sakin ol.
Sen ne yaptığını zannediyorsun lan?
Yapma. Ya Metin ne yapıyorsun?
Ha? Sen ne yaptığını zannediyorsun lan?
Ya
Abi.
Dershanene gitti vefa kargası diye burada yatılı değil dediler.
sen bir sor dinle önce.
Abi yapma, ne yapıyorsun ya?
Oğlum sen benim babamın parasını, bizim emeklerimizi nasıl hiçe sayarsın lan? Ha? Nasıl hiçe sayarsın? Öldüreyim mi lan seni?
Ne oldu? Nedir komik olan?
Almanya'da Brigitte dergisinde falımı okumuştum. Yakınlarınızla zor konuşmalar yapacaksınız yazıyordu. Ben de gülüp geçmiştim.
Benimkinde ne yazıyor peki? Anneniz çıkıp gelecek, hazırlıklı olun mu?
Evet, annen gelecek. Senden özür dileyecek yazıyordu. Annem bugün hayatına girip dağıttığı herkesten özür dileyecek yazıyordu. Ve kimseden kendini affetmesini beklemeden bunu sadece senden bekleyecek yazıyordu.
O derginin dediklerine inanmayı o kadar çok isterdim ki. Ben senin söylediğin her şeyi yaptım. Seni istemiyorum dedin.